Fonksiyonunun sürekli olduğu halde türevli olmadığı noktaların absisleri toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi şöyle yapacağız. Öncelikle x kare eksi dört parabolünü çizelim. Bu parabol kolları yukarı doğru olan ve eksi ikiye ikiden geçen bir paraboldür. Fakat bizden ne istiyor? X kare eksi dördün mutlak değerli olanı istiyor. Mutlak değer olduğunda ne yapacaktık arkadaşlar? X ekseninin altında kalan kısım direkt yukarıya katlanıyordu. Yani yeni parabolümüz şu şekilde. Yine kolları eksi ikiye ikiden geçen bir parabol. Bakın dikkat ederseniz fonksiyon yani parabol sürekli. Elimizi hiç kaldırmadan çizim yapabiliyoruz. Fakat eksi iki ile iki noktalarında kırılma noktaları var. O halde şöyle bir not yazalım. Bir fonksiyonun bir fonksiyonun e, kırılma noktalarında kırılma noktalarında türev yoktur. Türev yoktur. O halde burada sürekli olduğu halde türevsiz olduğu noktalar hangisiymiş arkadaşlar? Eksi iki ile iki. Fakat bizden x'in birden küçük olduğu durumları istediği için biz burada hangi noktayı alacağız? Eksi iki noktasını alacağız. Tamam. Bu bir kenarda dursun. Şimdi ikinci olarak fonksiyonun türevini alıyorum. Fx fonksiyonun türevini alalım. Fx fonksiyonun türevini alırsak yukarıda iki x olarak gelecek. iki x yine x birden küçük. Ayrıca aşağıdan arkadaşlar bölümün türevini yapacağız. Bölümün türevini şurada yapalım unutanlar için. Sabitin türevinden sıfır geldi. üç çarpı x'in türevinden bir geldi. Bölü paydanın karesi. Yani eksi üç bölü x kare şeklinde geldi. Hemen buraya yazdım. Eksi üç bölü x kare. Burada da x birden büyük ve eşit. Şimdi burada arkadaşlar ne yapacağız? Ee, bir yazdığımızda bunların eşit olması gerekiyor. Peki bir yazalım. Yukarıda bir yazdığım zaman ne gelecek? iki geldi. Aşağıda bir yazdığım zaman arkadaşlar eksi üç geldi. Bunlar eşit olmadığı için, yani birin sağında ve solundaki türevleri birbirine eşit olmadığı için demek ki x eşittir bir noktasında da nedir? Türev yoktur. Türev yoktur. O halde bize neyi soruyordu? Sürekli olduğu halde türevli olmadığı noktaların absisleri toplamını istiyordu. Biz ne bulduk? Bu noktalar neler? Biri eksi iki geldi. Diğeri de arkadaşlar bir geldi. Eksi iki artı birden eksi bir olarak sonucumuzu elde etmiş oluruz.